Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Ya karı burada. Öykü! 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 Öykü geliyor, Öykü geliyor, Öykü geliyor, Öykü geliyor, Öykü! Öykü geliyor!
Lan oğlum buraya
Öykü! Öykü arkanda mı? Öykü bakamam. Arkanda mı?
Öykü.
Merhaba Lima.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim, sen?
İyi. Ben sana güveniyorum, gel buraya.
Bu arada bu oyunun bir şeyi var. Eğer bir prop alıp sonra bıraktırırsanız elindeki silah veya şey ortaya çıkıyor, haberiniz olsun.
Okey.
Bir daha kule bana vurursa durduk yere.
Sakin ol.
Aman kodumun kulesi iki kere milyonlar bana vuruyor ya.
Ananı.
Bu ne? He.
Önümüzde biri bayıldı, gördünüz mü?
Ben ona gideceğim sakin.
Helal.
Helal olsun be. Bari neyiz biz ya dostum ya.
Değil mi Öykü? Bir saniye, botu iyi tutuyoruz dostum. Katarina gelmezse tabii. Kim buradan geldi?
Ananı sik. Bari bu.
Dostum, o adam geldi dostum.
Hiçbir şey yapamaz dostum.
Siker bizi.
Dost. Oh!
Dostum aynen yapamaz mı? Aynen.
<laughs>
Yapamaz dostum. Dostum hiçbir şey yapamaz. Dostum hiçbir şey yapamaz. Dostum hiçbir şey.
Gerekiyor.
Orospu çocuğu neredesin? Ne zamandır seni bekliyorum.
Vay Allah'ın.
Princess Ananı sikeyim.
Sağ.
Başlatıyorum.
Öykü sen ölü müsün hala?
Ananı.
Öykü.
Lan bu ne? Abi 2 IQ gameplay amanı.
Yeter yeter işte.
Aa.
İyi misin?
Ha.
Bir şeyin var mı?
Mbappe iyi misin?
Sudan çıktı nasıl boğuluyorsun ama.
Oscar. Oscar Os araba.
Ne diyorsun Mister?
Onları kullanmak yasak.
Aa. Aa.
Peki. Abi iki kişi body'yiz. Ne yapacağız? Maske bir şeyle dolaşacak mıyız?
Body olmayalım, tişört olalım.
Allah belanı versin senin. Allah sen çok değiştin ha.
Yuh.
Biz kocaman anlatamıyorum.
Anlatabildin Livia. Sen muggle'sın.
Livia artık saf kalan sensin. Aramız aha ölmemiş.
Hayır hayır dur çıkar.
Gel takip et.
Yüzüne geğir bebeğinde. Herkesi yüzüne geğir ki kimse seni sevmesin.
Aa nasıl kaçırdım? Nasıl kaçırdım?
Suyun su birikintisini gösteriyor.
Neyi gösteriyor?
Neyi gösteriyor?
Su birikintisini.
En yakın eşeği gösteriyor bence şu an.
En yakın eşeğe gösteriyor doğru.
Domuzu domuzu.
Oink oink. Onunu sik.
Oink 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 oink. Hadi ebelemece oynayalım. Beni artık kovalama!
Geri zekalı.
Zaten siktir et, şu pres makinesini bak.
Neye benziyor ki o?
Pres makinesi.
Tamam bildim.
Şunu bir de bekle orada.
Ananı s**. Bade sen mi yaptın?
Yo.
Kesin yapmış.
Ne yaptı lan?
Aşağı.
Ben yapmadım ki. Aa kız düşmüş aşağı.
Efendim Tate.
Ben de gelsene çalıya.
Oy, ne vuruyorum ha?
Şu çalıya ama ilerideki çalıya gideceğiz bir anda.
Öykü hepsini gördüm ne yapayım?
Alarik.
Evet.
Al erik, al portakal.
Ya.
Kalk bakayım.
Ananı sikeyim. Atmosfere çıktı. Nerede?
Yardım edin. Yardım edin. Bir anda buradan çıksa altıma sıçarım biliyor musun?
Bana buradan çık biliyor musun? Çığlığımı duydunuz mu?
Duydum.
Aa, domuz var burada.
Kemiğimiz yok ki.
Ama kemiğim yok ki.
Oo.
Ben kemiğin yerini biliyorum.
Ananı- Korktum.
Ben kemiğin yerini biliyorum.
Eren'in sesinden korktum.
Takıl.
Metafizikçi olursanız işte böyle olur. Kahramanı Kojiro gibi.
Yapma ya.
Dur.
Kaç kaç. Seni çizerim.
Hayat bazen böyle. Ananı
Hayat bazen böyle.
Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Hanımefendi salak mısınız? Niye beni çekiyorsunuz?
Bağırdım. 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 Çok bağırdım. Odama gelecek.
Eğildi Bade, gördün mü?
Gördüm.
Ne yapıyor?
Sevgimi göstereyim sana, dur.
Kanki.
Benim biram nerede? İt ol it.
Karşılaştıracağız mı abi? Adım da Oscar Düşen, evinin yanındaki öğrenci değilim.
Evet, seni tanımadığım için ismine seslenmedim.
Sorabilirdiniz. Evinin yanındaki çocuk falan ne değilim. Ebiye bağlı da değilim.
Oscar çık.
Çıkar mısın artık dışarı?
Bağırma bana.
Paris devam et dersimize.
Profesör müsünüz?
Profesör ben bunu tanımıyorum.
Ha, tamam o zaman.
tanımıyorum. Profesörü tanımıyorum ben bunu. Okula kaç kere girdim göremedim. Profesör
Haber verin Serbaz buraya.
Kaçırıyor kaçırıyor.
Çok iyi, ben sabah kahvaltı yaparken bunu dinliyorum.
Malikane saldırı sabunu yapacağız. 8-8 ayrılacağız. Bu tam teşekküllü bir saldırı sabunu olacak ki ileride
Aa.
Gidin.
Ben alayım sizi.
Hadi hadi.
Vay abla senin yarrağın ne büyük böyle bizi alıyorsun. Abla geliyor.
Oğlum, Abla.
Abla geldi. Abla.
Hadi.
Abla git, abla gitsene.
Merhaba.
Canavar vardı, dikkat et.
Ondan kaçtım, önüne çıkacak. Anladım acıdı. Çok üzüldüm lan çocuğa.
Ölmedi, ölmedi.
Takım lideri sensin.
He, ben yedik
Yes, kanka.
Sakın. Şeyler sakın.
Seni sevmek ibadetim.
Toplum için şiir diyorsun. Bu şiire hakaret değil mi?
Siktim cenabetim. Bu akşam bize gel de yarak görsün
Soruyorum sana.
Ben şiir toplum için demedim.
gözlerim.
Ben sanat toplum için dedim.
Yanlış.
Şiir.
Yine ağacı.